Enes sen niye gülüyorsun oğlum ha? Kendi kendine mi gülüyorsun? Ay. Ay Enes o kumandayı ne yapacaksın Enes, ver bana onu. Heh. Bak Enes. Enes. Serhan, Enes neye gülüyor? Aa. <laughs> Aa, sen bu bebeğe mi gülüyorsun? Çilek bebeğe gülüyormuş. <laughs> Ay. <laughs> Ay. <laughs> Ay, verelim mi ki Serhan? Çilek bebeğe verelim bakalım ne yapacak? Eline verelim mi? He? Hadi bay. <laughs> Serhan sen ne yiyorsun? İnanmıyorum sana ya. Krem şanti mi yiyorsun? Her yerini batırdın ama. Bakar mısın şu üstüne? <gasps> İnanmıyorum, üstüne bak, üstüne her yeri batırdın Serhan. Enes, ay Enes hala çilek bebeğe gülüyormuş. Hadi ver bakalım nasıl yapacak. Bakayım sarılacak mı? Ver bebeği ona. Heh, sarıl hadi. Sarıl bebeğe. Hadi Serhan ver kardeşim sarılsın. Ver. Ver hadi ona. Ay. Götür bebeğe ver, bebek sarılsın hadi ona. Hadi ona gülüyor bebek. Hadi ver. Serhan ver. Heh. Al bebeğim. Sen bu çilek bebeğe mi gülüyorsun ha? Evet, çilek bebeği çok seviyor Enes. <laughs> Enes. Hadi ben gidiyorum Enes. Bay bay Enes. Bay bay. Hoşça kal. Aa, Serhan orada ne yapıyor? Ha? Enes, Serhan'ın şu haline bakar mısın? Bu ne hal? Ha? İnanmıyorum Enes. Ay. Serhan. Ne yapıyorsun oğlum?
Geliyor.
Hani zıpla, çuval yarışı mı yapıyorsun senin içinde? Ha? Hani zıpla, koş. Zıpla. Git, git. Ay, ay, ay. İnanmıyorum sen. Ay, ay, ay. Serhan dikkat et oğlum. Kafan çarpacaktı. İnanmıyorum sana ya. Dikkat et. Hadi ben gidiyorum. Sonra oynarız tamam mı bu oyunu yine? He?
Serhan bu arada bu evin hali ne oğlum? Her yer oyuncak, top dolu. Lütfen toplayalım bunları, tamam mı? He? Hadi toplayalım. Serhan hadi toplayalım oğlum. Ev çok dağıtmışsın ama oğlum evin haline bakar mısın? Şu eve bak. Her yer top oyuncak. Bırak o çuvalı. Hadi sonra yine oynayacağız. Çuval yarışı oynayacağız, tamam mı? Bak Enes ağlamaya başladı. Hadi bay bay. Hoşçakalın.